Biz evli değiliz. Bu oyundu sadece. Yani Rüzgar'ın dedesi mutlu olsun diye yaptık sadece. Hepsi bu.
Rüzgar'ın dedesini mutlu ettiniz de oğlum. Bana ne yaptınız siz?
Damadın sevgilisinden geline tam 200 lira. Woo!
Ne oluyor burada?
Anne bir saniye. Pelin bak bilmediğin şeyler var.
Hayırlı olsun Melahat teyze. Sonunda istediğin geline kavuştun. Mutluluklar. Allah bir yastıkta kocatsın.
Ya niye anlamak istemiyorsun? Biz birbirimizi seviyoruz diyorum.
Ya sen buna gerçekten inanıyor musun? Gerçekten inanıyor musun? Ya bu kız bir oyun çeviriyor, görmüyor musun? Kör mü oldun, sağır mısın? Yapma ne olur.
Anne asıl sen yapma. Bak biz birbirimizi seviyoruz diyorum. Sen bunu kabul etsen de, etmesen de Pelin benim her şeyim.
O zaman benim Sinan adında bir oğlum yok. Bunu böylece kafana sok.
Sana yardım edeceğim. Ancak...
O ancak neyse ben hemen yani şu an kabul ediyorum.
Bülent'le Başak'ı ayıracaksın.
Ne?
Şartımı duydun.
Lütfen yapmayın.
Seç. Sinan mı? Başak mı?
Başak aşk olsun. Kadıncağızı ortalarda bırakmışsın. Her yerde tuvalet arıyor.
Ziyanı yok Pelin'cim.
Düşünemedim.
Yani bana söyleseydin abla.
Bülent her şeyi sen mi söyleyeceksin? Yani Başak'a güvenip ablanı emanet etmişsin.
Ya biliyorum hoş bir şey değil yaptım Peluş'um ama sen de biraz fazla yüklenmiyor musun yani?
Kimse kusura bakmasın. Yani bu kadın kalbi kırılsa asaletinden içine atacak. O kadar. Ya birinin de onun için söz alması lazım ama değil mi?
Başak cevap ver. Ayrılmak mı istiyorsun?
Ben seni sevmiştim. Ama seni severken ailende beni sevmeyen insanları da sevmek zorunda olduğumu ya da bana ne yaparlarsa yapsınlar bunlara katlanmak, alttan almak zorunda olduğumu bilmiyordum. Öğrendim.
Değil mi yani?
Safiye ablam bitirdi bizi.
Aa, Başak'ın yüzüğü değil mi o? Hayırdır?
Ayrıldı benden abla.
Aa, bu kadar çabuk mu?
Ne yapalım?
Ben Başak'ı ilk gördüğümde bu işin uzun soluklu olmayacağını hemen anlamıştım. Ne yaptım? Başak'ın üzerine gittim. O ne yaptı? Bak senden ayrıldı.
Bir dakika, nasıl yani üstüne gittin abla?
Didikledim, anlattı sana bunları Başak.
Abla ya, Başak haklıydı. Sen o lafların hepsini söyledin ona değil mi?
Sonunda ben haklı çıkmadım mı ha?
Nerede Başak?
Sinan'a muayenehaneyi sattığımı söylemişsin.
Sen söylediğin sandım. Yüzündeki ifade değişince anladım haberi olmadığını.
Bunu Sinan'a anlatacaksın ve bizi ayıracaksın.
Söyleyecek olsam çoktan söylerdim, tamam mı? Ama benden sana bir tavsiye. Elini çabuk tutup Sinan'a söylesen iyi olur. Yoksa senin için kötü olacak.
Safiye abla her şeyi itiraf etti. Ama yani sizin de yine de eski sevgilinle böyle insanların gözünün önünde bu kadar samimi olmanız hiç doğru bir şey değil.
Ya ama benim arkadaşım yok öyle bir şey ya. Yani biz sana bir oyun oynadık. Ben var ya, ben o Safiye'yi parçalarım ben ya. Ya ben onu öldüreceğim galiba.
Safiye'yi kendi kazdığı kuyuya düşürelim. Ondan sonra kapağını kapatalım.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kuru. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye.
Pelin'im. Ömrüm.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü.
Portakal çiçeğim.
Haydi söyle uykusuz gecelerimi.
Benimle evlenir misin?
Haydi söyle.